Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü, öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor, onlar bana isim arıyor. Kül sandılar, alev alıyorum.
Da ist er aber, da wackelt sogar ein Naim Süleymanoğlu.
Dünyanın en güçlü adamı, son 100 yılın en güçlü insanı. Evet, come on. 180 kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve 180 kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden, silkme ve toplamda.
Dünya şampiyonu, dünya rekortmeni Naim Süleymanoğlu.
Tebrik.
The snatch, can he do it? He's done it again. I do not believe this. The greatest exhibition of lifting.
Hayret dolu bakışlarla, evet, hayret dolu bakışlar. 142,5 kiloyla toplamda bir dünya rekoru daha.
İşte yapamazdı, edemez falan dediler ama her dediklerinde ben tekrar canlandım. Tekrar dünya rekorları kırdım.
Bu devran döner bir gün, dönme sakın yolundan. Hapislere düşmesin de girmesinler kolundan. Bir ağrı var solumda, türküler kulağımda. Öyle çok kalp kırdılar ki kırdığım rekorumdan fazladır. Bu mevsimde memleketim nazlıdır. Anam dedi yazgıdır, mapuslar esaslıdır. Razgırat'ta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır. Sen de çalma lütfen böyle, kalbim bak hasarlıdır. Dağlar belki karlıdır, yollar uzun kanlıdır. Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır. Türkiye'm hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır. Bir derdin varsa söyle, Naim gelir kaldırır. Zalim dünya ama olmuş herkes halim. Hayat sana ağır geldi, kalmadı mecalin. Kalbimizde varsın bizim her zaman her daim. Şampiyondur küçük dev Süleymanoğlu Naim. Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü, öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor, onlar bana isim arıyor. Kül sandılar, alev alıyorum.
190 kilo.
Burada olmaktan çok mutluyum.